Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Elhamdülillah.
Bak o da sarı kedi ha.
Hangi?
Orada. Kediler seni çok seviyor ya.
Hı. Özellikle mahallede benim peşimden ayrılmıyor.
Sevimli ama değil mi?
Hı.
Ev kedisi ya.
Hı.
Evcilli bir kedi. Evcilleşmiş.
Hı.
Temiz. Al eve götür kendine.
Evde bir sürü var.
Var mı? Kaç tane var?
Şu anda dört tane var.
Maşallah. İyi. Sen kedileri çok seviyorsun o zaman. Ne mama kullanıyorsun? Kedilere hangi mamayı veriyorsun?
Normal ev yemeği veriyorum.
Yaş mama mı yoksa kuru mu?
Ben normal ev yemeği veriyorum.
Ev yemeği. Helal olsun sana. Var mı isteğin? Kapatıyor.
Bir isteğim yok.